Burada kimler uyuyormuş? Aa bunlar ne kadar saçı var ya. Dur bunları keseyim de keli yapayım. Aa burada da iki tane çocuk uyuyor. Önce bundan başlayalım. Kesmeye başlayalım bakalım. Şuradan dalayım. Şuradan dalayım. Oo. Oh. Uyanınca keli olan olsun bakalım. Çok şaşıracaklar. Oh. Ah, şuradan dalayım. Heh. <laughs> Tamam. Evet. Bunu kel yaptım. Aa, hiç saçı kalmadı gerçekten ya. Sıra küçüklere geldi. Hadi bakalım. Onlar da kel yapalım. Sıra şu küçük çocukta. Da... Gel bakalım küçük. Abla, abla, uyandı uyandı. gel gel. Abla, Şşş, abla, uyatma. Abla çocuk gelmiş abla. Hayır kardeşim uyatma. Abla, çocuk gelmiş. Gel abla. bakalım gel seni de kel yapalım gel. Bakalım gel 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 küçük çocuk gel. kaçma gel ya gel gel bakalım gel yanıma gel ya bir şey yapmayacağım gel oynayalım mı beraber gel bakalım gel <laughs> dur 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 <laughs> ha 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 bu küçük çocuğu da gel yaptım. Ya. Şimdi sıra ablanda. Onun da saçını Hayır. keseceğim. Çabuk onu kesme. Onun da saçını keseceğim. O da kel olacak. Hepsi kel olacak. Abla abla. Ne? Kol. Ana sen kel alırsın sana. Ne oldu? Tüm çocuk yaptı. Ana çok tatlı. Değilim. Edet, sen görün şimdi kel olacak. Şimdi gelecek, çağır. Abla, abla hadi saklanalım bir yerlere. Tamam hadi. Aa hadi. babam da kel olmuş. Ama kel baba, ba kel olan. Kel baba, kel baba. Ne oldu? Baba kel ne oldu. oldu. Ya yürü gidin ya. Ne kedi? Evet, evet. Ha kafamdaki saçları görmüyor musunuz? Görmüyoruz. Evet. Aa gerçekten bir kere oldum. Ne oldu da bana? Kero. Kim, Kim yaptı bana bunu? Çekil çocuk yaptı. Nerede? Baba saklanıyor galiba. Bakayım dur ya. Bakayım. Baba dur da ben bakıp geleyim. Tamam hadi kızım git de bak. Dikkat et ama sen de kel olma. Gel bakalım gel sen de kel hayır. yapacağım gel dokuzun çok saçın var bir senin ya en sevdiğim vay gel bakalım hayır. Ah. evet sen de kel yaptın ya ay çok güzel oldun ama yani. hepiniz kel oldunuz hadi gel bakalım onların yanına git seni de görsinler. <laughs> Kahve bak lan. Kahveye bak. bak. <laughs> çirkin. <Çok gülüyor> çirkin. Çirkin olmuş. Baba senin kafana bak. Çirkin de öyle baba. Ya böyle ben böyle de güzelim. <gülüyor> <Sacılıyorum>. <gülüyor> Benden sevdim. Erkek batma. Erkek, erkek batma. <laughs> Kelo olasın. Kelo olasın. Kelo olasın. Kelo olasın. Kelo